Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte YouTube'de nasıl abone kasabiliriz onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok sevinirim. Hemen dilerseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. YouTube'a abone kasma çok videosunu çektim. Hepsini aynı çektim. Peki neden aynı çektim? Çünkü sizler istiyorsunuz arkadaşlar. Bakın diğer videomuz bir hafta önce falan atmıştım. Yorum yapıyorsunuz. Abi daha detaylıca çeker misin? Ben de sizleri kırmadan videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yani bir isteğiniz falan varsa videolar lütfen yorumlarda belirtin. Sizlere o videoyu tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi hemen Facebook'a giriyoruz. Facebook'a girdikten sonra diğerlerini zaten hepsini sizlere detaylıca göstereceğim. Çok az bir şeydir ve bir haftada falan 10.000, bir haftada falan 1000 olursunuz inşallah. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın. Birlikte 1000 abone olalım. Linkler özele girsin. Sana abone olayım mesaj at bekliyorum. Yani bunlar böyle abone kasıyorlar. Biz de aynısını yapacağız. Peki nasıl aynısını yapacağız? Şu anda arkadaşlar bakın arama kısmına YouTube abone ve yardımlaşma arkadaşlar. Ona basıyoruz. Bastıktan sonra hemen buraya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir gün şu an sabah olduğu için arkadaşlar kimse olmuyor. Çünkü yani saat 12-1 falan çok oluyorlar. Yani acayip herkes o zaman uykudan falan kalkıyorlar. Hemen yapıyorlar arkadaşlar. Hemen buraya bakın. Bir şeyler yaz diyor. Bir şeyler yazıya basıyorsunuz ve buradan ne yazalım? Hemen şöyle yapalım. Abone karşılıklı yapan varsa gelin kalıcı başarılar. Aynen şöyle yazıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Paylaştıktan sonra hani bilmem saat kaçta falan yapıyorsunuz. Yani aktif olduğu süreçte aktifseler acayip geliyorlar arkadaşlar. Bir 2-3 dakikada 100 tane falan geliyor. Yani onlar hepsi abone kasabilirsiniz arkadaşlar. Diğer sitelerini de tanıtalım bakın. YouTube abone kasma 4000 saat grubu, hepsini gruplara katın arkadaşlar, orada yapacaksınız tabii ki de. Bakın hepsi bir günlüktür. Hemen yerine bakalım. Ben hangisinde yaptım ya? Bir tanesi çok güzeldi. YouTube abone kasma.
Abone kasma ve yardımlaşma var. Gruptur tabii ki de. Hepsine katılın arkadaşlar. Bakın 118.000, maşallah 118.000 üye ve 66 üye. Yani bunlar nedir yani? Hemen şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve YouTube kanalınızı geliştirmek için açılan bir dakika. YouTube kanalınızı geliştirmek için açılan bir gruptur. YouTube Türkiye destek grubudur. Arkadaşlar yani bunlar böyle bir şeyler falan yapmışlar. Hani sizler için yapmışlar, tabii ki de bizler için yapmışlar. YouTube gruptur. Yani mesela hani sizin gibi insanlar gerçektir tabii ki de bu aboneler kasma falan, yani hile falan değil. Mesela sizin gibi insanlar size mesaj atıyor. Ben sana 13 abone olacağım. Sen de kendi kanalında 13 bana olacaksın. Arkadaşlar yani bu böyledir. Mesela şu an size söyleyeyim. Hemen gene buraya bir şeyler yazayım ben. Hemen şöyle yapıyorum. Bakın bu da yeni paylaşmış. Arkadaşlar bakın şöyle yapıyorsunuz. Bak birisi yorum yaptı ama şu an hemen gideceğiz tabii ki de. Merhabalar. Merhabalar 13 ve 13. Bazıları bilmiyor. V nedir? Arkadaşlar bu V yani 13 sen abone olacaksın, 13 ben olacağım. Şöyledir o V harfi. 13 ve 13 böyle bir şeyler yazacaksınız. Ben şu an gönderimi sileceğim. Çünkü tanıyan falan olursa diyecek ki abonesini burada yapıyor. Bak bir yorum gelmiş. Bu da kendi şeyini yapmış. Böyle bir şeyler falan varsa hemen DM'ye gidin. Orada abone kasacaksınız arkadaşlar. Böyle kendi abonenizi kasabilirsiniz. Yani videosunu çekmiyordum. Hani aynı videolar falan çekmek güzel olmuyor. Ben böyle bir şeyler falan yapmam. Sizler yorumda diyorsunuz abi videosunu çek, abi videosunu çek. Sizler için bunu yaptım arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.